Yeni kargolar geldi. Bunları nereye indireyim? Bunlar da buraya şey... Ne? Gel, gel elimin içine indir. Tamam. Ne yapıyorsun sen? İndir dedin ya işte. Dağıttın ama hepsini. Ne yapacağım ben şimdi? Bunların hepsini yine tek tek ayırmam lazım. Zaten yeterince karışık. Şimdi iyice karıştırdın her şeyi. Ama sen dedin.
Evet, tamam. Hah. Merhaba arkadaşlar, oyuncak dükkanıma hoş geldiniz.
İşte oyuncak dükkanına geldim. Şimdi o istediğim oyuncağı bulacağım. Nerede acaba? Nerede bu?
Merhaba ufaklık, hoş geldin. Ben yardımcı olayım. Ne aramıştın?
Ben pony oyuncağı istiyorum.
Tabii, pony oyuncağı yukarıdaki raftaydı. Heh, işte burada.
Ama bu Fluttershy. Ben Twilight Sparkle olanından istiyorum.
Twilight Sparkle istiyorsun. Hemen ben bir depoya bakayım, bir stok kontrolü yapayım.
Tamam.
Bir bakalım. Heh, evet, depoda stokta gözüküyor. Ben hemen bilgi vereyim, getirsinler.
Peki hemen gelir mi?
Gelir gelir, hiç merak etme. Sen o sırada mağazayı dolaşabilirsin istersen.
Teşekkür ederim. <laughs> Ay, çok güzel oyuncaklar var. Arabaya yükleyelim. Evet. Ayşe'nin oyuncak dükkanıydı değil mi? Evet evet. Tamam.
Hah, işte geldi.
Yaşasın.
Hemen açalım, müşterimi daha fazla bekletmeyeyim. Oo. Ah. <laughs> Burada.
Ha? Ama bu Twilight Sparkle çok büyük.
Evet, çok büyük gelmiş, haklısın. Yanlış gelmiş. Ben bunu hemen geri göndereyim. Senin için küçük boyunu isteteceğim, tamam mı?
Tamam. <laughs> Lütfen.
Bekle, tamam. <laughs> Pişt, bakar mısın?
Efendim?
Bu oyuncak yanlış gelmiş. Ben onun küçük boy olanını, kutuda olanını istiyorum.
O öyle mi? Tamam tamam. Ben depodaki arkadaşa ileteceğim. Hemen doğrusunu getiriyoruz.
Acele edin lütfen. <laughs>
Kargoyu yanlış göndermişiz. Nasıl yanlış? Mesajı tekrar bir kontrol edeyim. Twilight Sparkle işte. Küçüğü mü? Aa, doğru, burada yazıyormuş. <laughs> Tamam, hemen bulayım onu gönderelim. Nerede acaba?
Acaba küçük Twilight Sparkle nerede? Şu paleti kaldır. Bu değil. Bu da değil. Bunlar kasa parçaları. Bu neymiş? Aa, işte Twilight Sparkle'ı buldum. Hemen kasanı doğru Twilight Sparkle'ı yükleyelim. Gel bakalım buraya. Evet. <laughs> Tamam, hadi hemen çabuk hızlıca götür. Bizim işimiz hızlı teslimat çünkü. Hadi hadi hadi. Ben de buraları bir an önce toparlasam iyi olacak. Yoksa bu karışıklıkta ben daha çok yanlış teslimat yaparım. Bilgisayar oyunları ayrı bir rafa. Nerede kaldı benim oyuncağım?
Gelir birazdan. Ah, işte geldi. Hemen hoppa indirelim ve müşterime artık oyuncağı teslim etmem gerek. Heh, İşte burada. Al bakalım. Al bakalım ufaklık.
<gasps> Yaşasın. İstediğim oyuncak. Tamam. <clears throat> Kaç para bu?
Hemen bakıyorum senin için fiyatına. Fiyatı 100 para.
Ha, tamam. Annem sadece bu oyuncağı almam için bana kartını vermişti. Buyurun.
Tamam. O halde al bakalım temassız. Tamamdır.
Çok teşekkür ederim. Size iyi günler. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun tatlım?
İyi, birazcık ödevlerim var. Onları bitiriyorum.
Tamam. Ben de şu evi biraz süpüreyim. Ondan sonra da beraber otururuz çay içeriz, olur mu?
Olur.
Tamam. Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet. Mutfaktan başlayalım. Şu masayı şöyle bir çekelim. Oho, yerler hep kırıntı olmuş. Şimdi süpürelim. Hadi, hadi. Of, hep küreğin altına takılıyor bu. Hadi git. Ah, of, bıktım bu süpürgeden.
Ne oldu?
Bu el süpürgesiyle ben bir türlü bu yerleri süpüremiyorum. Ya küreye takılıyorlar ya da dağılıyorlar.
Hani şöyle dönen var ya, sen hiçbir şey yapmıyorsun, yerleri temizliyor.
Ha, öyle bir şey mi var?
Tamam, ben hemen sipariş ediyorum.
Harika. Ah, ah, ah. İyi günler efendim. Kargo.
Teşekkür ederiz.
İyi günler. Ha, geldi mi, geldi mi?
Evet, hadi açalım.
Hadi açalım, çok merak ettim. Hani?
İşte bu.
Bu yuvarlak şey mi?
Evet, hadi çalıştıralım.
Tamam. Bakalım nasıl alacak? Ha, gidiyor.
Evet, şimdi evi tarayarak her yeri süpürecek.
Aa, gerçekten mi? Bak bak, kırıntıların üstünden geçiyor. Aa, temizledi. Vay be. Salondaki kırıntıları temizledi bile.
Evet, şimdi mutfağa gidecek.
Neden almıyor?
Çünkü önündeki nesneyi kaldırman gerekiyor.
Aa, tamam. Küreği hemen kaldırıyorum ben o zaman. Ay çok pardon, hemen kaldırıyorum süpürgeciğim. Pardon. Şu fırçayı alalım. <laughs> Küreği de alalım. Ops, pardon. <laughs> Evet, şimdi çalışmaya devam edebilirsin. Mutfak bitti, salon bitti. Üst katınız temizleyecek.
Onu elimize yukarıya çıkartacağız.
Ha, demek ki o kadar da akıllı değilmiş galiba bu robot.
Akıllı değil mi?
Hı hı.
O zaman sen bu süpürgelerle devam et.
<laughs> Yok yok, ben sadece öyle merak ettiğim için sormuştum. Ne var canım, asansörle ben onu yukarı çıkartırım. Yukarıyı da süpürür. Çay içer miyiz?
Olur.
Yapıyorum. Bu robot çay yapıyor mu?
Hayır.
Aa, keşke yapsaydı. Aa, bulaşık yıkayabiliyor mu?
Ah, bay bay arkadaşlar.
Hadi şimdi kaydıraktan kay bakalım.
Aa. <laughs> Bir daha, bir daha.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. JJ'yi bahçeye çıkardım. Şimdi oyun oynuyoruz.
Ha?
Hop. İyi yaşa. Burnunu silelim.
Bir daha kayacağım.
Tamam. Gel bakalım. Ah, iyi yaşa. Bir daha sileyim burnunu. JJ, hava serinlemeye başladı. Hadi artık eve gidelim de burnunu boşaltalım. Bak, burnun tıkanmaya başladı. Oyuncaklarımızı da toplayalım. Hadi bakalım, doğru eve.
Gel belini yüzünü yıkayalım. Ah, burnun gene sümüklenmiş JJ. Gel bakalım. Sümkür bakalım. Sümkür bir daha. Ateşin yok, öksürük de yok. Ben sana bir vitamin versem iyi olacak. İşte burada. Çalkalayalım iyice. Aç bakalım ağzını. Tamam. Ah, iyi yaşa. Sümkür bir daha. Çok çabuk mukus oluşuyor. Burnun tıkanıyor JJ. Daha rahat nefes alabilmen için senin burnunu boşaltmamız gerek. Bunun için burun temizleme aletini kullanalım. Gel eğil bakalım lavaboya. Burun deliğinden bunu yapalım. Tamam. Derin nefes al bakalım. Daha iyi. Gel silelim. Artık daha iyisin. Şimdi gidip karnını doyuralım. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Yemek mama. <laughs>